Bir abimiz anlattı da komşu diyor annesini hastaneden getirmişler. Doktor demiş ki artık bundan ümit kesik. Götürün evde vefat etsin diye. O gün sekerata girmiş. Birisi geldi beni çağırdı ki ya böyle böyle annemiz sekerata girdi. Hocam senin ağzın dualı, gel şuna bir şehadet getirttir. Ben de gittim diyor. Hacı teyzenin yanına yanaştım. Şehadet getirttirmek için uğraşıyorum. Şuur gitmiş. Şuur gidince artık irade devreden çıkar. İrade devreden çıkınca insan aklıyla değil de kalbiyle konuşur. Kalbinde ne varsa dışarı o çıkar. Ben diyor böyle ısrarla şehadet getiriyorum diyor. Tekrar ediyorum. Ona da tekrar etmesini söylüyorum. Şöylece dudakları kımıldamaya başladı. Kulak verdim, baktım ki halılarım, avizelerim, halılarım, avizelerim, halılarım, avizelerim diyerek can verdi. Hani dilimizde ne olduğu değil, kalbimizde ne olduğu önemli. Kalpte ne var? O anda kişinin aklı başından gider. Bazen adam sarhoş oluyor da ne var ne yok her şeyi anlatıyor ya. İçeride ne var ne yok hepsini söylüyor. Sonra pişman oluyor konuştuklarından. Niye? Çünkü irade devreden çıktı. Hani derler ya su destisi su yolunda kırılır. Bizim ne destisi olduğumuz ne zaman ortaya çıkacak? Hangi yolda kırılacak acaba bizim desti? İnşallah nur destisi oluruz da şöyle nur sohbetlerine, iman sohbetlerine, Kur'an sohbetlerine giderken, gelirken, Allah yolunda koşarken Cenab-ı Hak bu destiyi kırar. Asıl mesele bu.